Arkadaşlar, Meccanen hoş geldiniz. Şimdi oyun tarzı efsaneleri e, adlı bölümde bize oyun yeni etkinliği anlatmaya çalışıyor. E, kuralları vesaire işte şurada bahsediyor ufaktan oyun tarzı etkinlikleri. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, bütün bu oyunlarda her zaman olduğu gibi bu etkinliklerde hiçbir şekilde bizim e, kondisyonumuz azalmıyor, moral motivasyonumuz, kondisyonumuz hiç azalmıyor, herhangi bir şey olmuyor. Oyuna nasıl başlamışsak o şekilde bitiriyoruz. Bildiğiniz gibi bu değişiklikler bu e, sabit bütün etkinliklerdeki olduğu gibi. Burada da yine kontrol noktaları varmış ama arkadaşlar e, çeşitli ödüllerden ziyade burada asıl dikkat etmemiz gereken, daha doğrusu yeni öğreneceğimiz şey, çünkü herkeste tüm oyuncular yok maalesef. Bu yeni oyun tarzı ile beraber, oyun tarzı etkinlikleriyle beraber e, bu yeni özellikleri bir bakalım, bakalım bize ne anlatıyor, nasıl öğretim tarzını hedeflemiş. Evet, bugün başladı, altı gün sonra bitecek. E, maçı kazanalım bakalım. Şimdi öncelikle yıl iki bin bir, bir şehrin prensi, bu şehrin prensi gelmiş, geçmiş şehrin ünlü kaptan savunma oyuncularının başına bela olabilir falan filan. Bakalım neymiş o? Rakibimiz ee, rakibimiz üçlü defans, iki D M C. Hmm, ortayı bayağı bir kapatmış. Rakipte iki tane üstün özellikli oyuncu var. Daha doğrusu oyun tarzı etkinliği olan oyuncu var. Bir tanesi sahte dokuz. Hmm. Görüyorsunuz top sürme sonrasında. Evet. Ee, sahte dokuz demek arkadaşlar, yani kanat oyuncusu ee, ama aslında içeri çekip içeriden vuracak. Hadi bakalım. Diğeri çakılı stoper. Hmm. Bize normal stoper gelmiş. Bu da çakılı stopermiş. Tek bir işi vardır. En küçük ihtimalle falan uzaklaştırmak, hızlı kararlı biçimde hareket eder. Yine ikisi de standart özellikle ve otuz beş yaşında yazıyor, fark ettiniz mi? Yani şimdi arkadaşlar bu oyuncunun işte çok büyük bir etkisinin olmaması lazım. üç D C'nin ortası ama zaten defansı sağlam gördüğünüz gibi. beşli defans kurgusu var. iki tane M L M R oynatıyor kanatlarda. Çift S T, bir de arkalarına A M C koymuş ve bu A M C'nin de sahte dokuz özelliği var. D C'leri pozisyonlarından çıkmaya zorluyormuş. Bakalım. Şimdi buna başlayacağız ama öncelikle şu ödülleri bir görelim. seksen üçte başlıyoruz birincisi. İkinci tur saha deseni ödülü veriyormuş.
Bakalım bunda ne var? Ama arkadaşlar beklediğim gibi değil yani. Hani evet, oyuncu özelliklerini gösteriyor ama bakalım. Fırsatçı diye bir forvet özelliği varmış. Fırsatçı forvetin tek odaklandığı şey gol atmaktır. Her zaman rakibin bekler ceza sahasında bulundu. Evet, çakalı. Ricardo Barbosa, Engage. Evet, bu bendeki özellik. Bunu arkadaşlar değiştirmiyorlar. Engage artık nasıl derseniz. Engage topu hızla ileri taşıyacak orta saha hücumu. Evet, bendeki özellik. Bakalım A M C pozisyonunda böyle şeyleri varmış. Evet, sarı bakalım neymiş. Regista orta sahada. Regista bir yöneticidir. Az sayıda ama kusursuz ve etkili hareketlerle kendi yarı sahasında topu derinlemesine kullanır ve takım hücumu takımı hücuma kurar. Hmm. Yani takımı hücuma kaldırıyor. Bir noktada oyun kurucu gibi bir özelliği varmış Regista'nın. Hı hı. Ve yine standart özellikte gördüğünüz gibi bu özellikler var. Üçüncü turda ne var? Münih'te. Rakip böyle. Evet, fırsatçıyı biraz önce gördük. Sahte dokuz, bunu da gördük. Görmediklerimize bakmaya çalışıyorum. Stoper. Bende de vardı zaten. Deminki videoda da anlatmıştık. Markaj top çalmada ustadır. Ceza sahasının hayat sigortasıdır. Bakalım. Ha, kaleci var bir tane. Libero kaleci. Vay. Libero kaleci. Kendi alanının dışında rahatlıkla oynar. Rakibin uzun toplarını kesmek için hızlı fırlayabilir. Gerektiğinde kendi alanının dışında uygun bir on birinci oyuncudur. Hmm. Yani oyuna müdahale ediyor. Topu çeviriyor vesaire. Orada katkıda bulunuyor. Güzel. Böyle bir arkadaşlar gördüğünüz gibi elemanın M C bölümü, M L, M C, M R bölümünde oyuncusu yok. Orta sahada iki tane D M C var gördüğünüz gibi. Hmm. Yani dörtlü defans, dörtlü ileri hat. Enteresan bir oyun yapısı. Evet, üç, dörde gelelim. Galibiyette bu, ha, burada üç tane veriyordu. Bir kiralık oyuncu, altı yıldız oyuncu yedi gün için. Pek güzel bir şey değil bu. beş yedi yıldızlı bir oyuncu veriyor. İhtiyacı olanlar için kullanılabilir. Şimdi bakalım burada ne varmış. dört, bir, iki, üç şeklinde. Önce forvetten başlayalım. İç forvet. Evet, ben de elemanın bir özelliği. <clears throat> İç forvet açık alanları, açık alanlara dalarak setler için gol fırsatı yaratabilir. Doğrudan kendi karşı karşıya gelerek golü kendisi atar. Valla çok önemli bir maçta bir kere karşı karşıya geldi ve atamadı benimkisi. <clears throat> Affedersiniz.
Vay. Başka bir kaleci özelliği ceza sahasının hakimi. Ceza sahasında kendi kurallarını koyar. Hem fiziksel hem de moral, mental olarak en deneyimli S T'lerin bile gözünü korkutur. Gol çizgisinde devleşir. Hmm. Ya çok hikaye gibi geliyor ama neyse. Hmm. Evet, hiç forvet demiştik. Bakalım, affedersiniz. Buradakiler neymiş? Farklı gibi duruyor. Pasör stoper. Vay, D C'nin özelliği. Defansif kabiliyetin tekniğin dengeli bir bileşimidir. Hücumu durdurur ve topu temiz bir şekilde orta sahaya aktarır. Ama tehdidi veya tehdit azaltmak için topu saklar. Hmm. Kaleci ne varmış? Pasör kaleci. Evet, buradaki. Kanat bek. Evet, bende de vardı. D L, D R'lerin özelliği. Hepsi standart. Evet, kanatlar boyunca gelir gider, gider gelir. Kanat orta sahaya bindirme yapar. Orta açar. Rakip savunmanın dikkatini dağıtırlar. Evet, kanatlar oynuyor. Güzel. beşte ne varmış? Galibiyet ödülü beşte logo var. Fena değil. Burada gittikçe daha da arttı. Hedef adam diye bir forvet var arkadaşlar. S T'nin özelliği. Hücum hattına havadan gelen paslar için adeta bir mıknatıs gibidir. Hı hı. Savunma D C'lere karşı, karşı topu tutarak takım arkadaşlarının hücuma katılmasını bekler. Güzel, yani hücum için, S T için güzel bir özellik. Lane change galiba. Evet. Engage. Bakalım başka da e, sarılarda ne var? İki yönlü orta saha. Evet, ben bunu beğendim. Bende yok ama yani güzel. Sahanın büyük bir alanında varlık gösteren iki yönlü M C gereken her yere koşarak diğer orta saha oyuncularını destekler. Hem hücumda hem de savunmada yer alabilir. M C standart. M C'nin özelliği. Regista görmüştük. Oyun kurucu. Costa neymiş? Sahte kanat. Vay. Orta sahada sahte kanat. M L M R özelliği. Kanatlarda görülen sahte kanatlar sahanın orta bölgelerine yönelir. Orta sahada sayısal avantaj yaratarak rakip savunmayı bozar ve savunmaya üstün gelmesini sağlar. Hmm. Enteresan. D C olarak ne varmış? Stoper var, biliyoruz. Kalecide de pasör kaleci var. Evet.
altıda ne varmış? Galibiyet ödülü o güzel. on beş token, beş dinlenme paketi. Pardon. <clears throat> Tedavi paketi. Ha, bunu görmedik. Oo, pardon. Hedef adam ama usta pozisyonunda etki seviyesi çarpı dört. Yani baya baya iyileştim. Genelde hep standart standarttı. Bu sefer yükseltmişler. Fırsatçı standart bakın bu. Ama hedef adamı resmen çift forvette en yüksek noktaya getirmişler. A, Mezzala. Mezzala. Bu neymiş bakalım? Mezzala orta sahaya dinamizm katar. Pas yeteneklerini, alan yaratma kabiliyetini, e, takım arkadaşlarını besler. Çok hareketli olan takım arkadaşları ondan en iyi şekilde faydalanır. Yani hmm, biraz top sürücü gibi gözüküyor. Biraz oyun kurucu gibi duruyor. Orta sahada kadar pas veriyor. Evet, iyi pas veriyor. Takım arkadaşlarını ondan en iyi şekilde, evet. Dur bakalım, göreceğiz. Sonra şurada ne varmış? Çakılı stoper gördük. Kanat bek gördük. Evet. yediye geldik. yedide kiralık oyuncu veriyormuş. Barcelona'ymış. Bakalım burada ne var? Fırsatçı yine standart pozisyonda. İç forvet var. Bu da usta pozisyonunda. Yetki seviyesi çarpı dört. İç forvet açık alanlara dalarak, evet. E, hadi bakalım. Yani bunları bu noktaya kadar getirmek bakalım kolay olacak mı? Öbürü de iç forvet ama normal daha. Şimdi sarılara bakalım şöyle. Mezzala, evet gördük biraz önce. Şuna bakalım. Ön libero. Aha, bu da yeni. Ön libero D M C pozisyonunun özelliğiymiş. Savunma hattının önünde yer alır. Bulunduğu alanda rakibin hamlelerini öngörür ve topu daha ileri pozisyonlardaki oyunculara dağıtır. Yani yine oyun kurucu özelliğini biz D M C'ye verirken zaten bunu hedefliyorduk. Böyle bir özelliği var. Evet, başka bir şey. Şu kanat bek var. Evet. Ve son. sekize geldiğimiz zaman özel başarı altmış token veriyor. Bakalım Paris'te ne göreceğiz?
Evet, dört bir iki üç şeklinde veya iki iki bir şeklinde. Sahte dokuz. <clears throat> Evet, top sürme konusunda yetkili olan sahte dokuzlar e, ceza sahasının etrafında tehlike yaratarak D C'leri pozisyonlarına çıkmaya zorlarlar. Evet, bahsetmiştik. İç forvet, evet, S T için, A M L, A M R için olan özellik. Usta yetki seviyesi çarpı dört, güzel. İç forvet, yani eleman iki tane iç forvet koymuş. Birini S T'de kullanıyor. Diğerini A M L, A M R pozisyonunda kullanıyor. Evet, güzel bakalım. İki yönlü orta saha bahsetmiştik. Kanat bek, evet. Savunmalarda. Evet, burada arkadaşlar görmediğimiz, görmediğimiz bir şey kalmadı. Çakılı stoper, çift D C için. Kaleci için de ceza sahası hakim. Evet, bunu da gördük. Evet arkadaşlar, eğer e, oyunun önermiş olduğu özellikler toplamda bu kadarsa şu an bütün özelliklerin üzerinden geçmiş olduk. Yani oyunda alabileceğimiz e, gerek kırmızı hücum, gerek sarı orta saha, gerekse yeşil defans savunma için olan tüm e, özellikler tanıtılmış olduğunu düşünüyorum. Yani birden sekize kadar takım kurup e, ve bu takımlarda tek tek anlattıklarına göre, e, bu özellikleri verdiklerine göre en azından rakipte de nasıl olduğunu göreceğiz. Yalnız dikkat ettiğiniz, e, etmişsinizdir. Genelde oyuncuları hep standart pozisyonda tutmuşlar. Takım seviyeleri yükseliyor tabii ki. E, ama ilerleyen noktalarda altıdan sonra özellikle zannedersem beşte de var mıydı? Oyuncunun arkadaşlar özelliğini mesela bakın burada gördüğünüz gibi standart. Burada aynı şekilde standart ama altıncı maç geldiğimizde burada arkadaşlar şu hedefteki adamdı. Hedef adam usta etkisi seviyesi dört gördüğünüz gibi. Yani şöyle bakarsak gördüğünüz gibi arkadaşlar orta seviye, ileri seviye değil usta seviyeye kadar çıkartmış burada oyuncu. Yani e, S T pozisyondaki bir elemanı biz de demek bu noktaları, hatta S T olarak değil oyuncuları bu noktaya taşımamız lazım. Tabii bu arada bakalım otuz üç yaşındaymış.
Seviye, normal hücum seviyesi çok yüksek değil gördüğünüz gibi. Ama bunu buraya kadar getirirken normal tabii bu bir e, sistem şeyi herhalde. E, yani arkadaşlar hedefteki adama gelmesi için o kadar eğer e, antrenman basarsak oyuncuya, inanın bu oyuncu yani bu yüz beş değil, bu yani yüz kırk yüz elliyi görmesi lazım açıkçası. Neyse. Şimdi arkadaşlar isterseniz ilk maçtan şöyle bir bakalım. Rakibe şöyle e, bu şu tanıtımı bir tane oyuncu var sadece. Saati dokuz oluyor. Arkadaşlar yani ilkinde falan çok takılacağımızı düşünmüyorum ben. Var mı yedeklerde bir şey? Yok. Şimdi D C pozisyonunda da çakılı stoper oynatıyor. Arkadaşlar e, bence bu videoyu burada keselim. E, en azından bu video üzerinde bütün e, özellikleri, hmm, yani bu tarz özelliklerin hepsini tek tek görmüş olduk açıkçası. Siz de oyun içerisinde detaylarına bakarsınız. Ama şimdi buraya kadar geldiniz. Bir maçı oynayalım. Ondan sonra devam edelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Ama dediğim gibi e, önemli olan e, bu etkinlik içerisinde bize vermeye çalıştığı gibi bu yeni tarz özelliklerin, yeni oyun tarzı özelliklerini bize tanıtmak. Yani bakalım hayırlısı olsun diyelim. İnşallah bize güzel etkinliklerde buluşuruz. Şimdi ilk maç başladı. Ben etkinlikleri, taktikleri de gösteririm. Şimdi savunma ortadan, aslında rakibi ortadan girilmez aslında bu şekilde. Çünkü ortası olduğu gibi dolu. Ben kanatları kullanacağım. Her iki kanattan. Uzun değil, kısa paslarla gidelim. Kontratağı kapatalım. Yüksek, bölgesel açık. Evet, bunlar kalsın böyle. Topa sahip olma bonusunu da verelim. Evet ve başlayalım. Şu an beni açık kırmızı, rakibi koyu kırmızı olarak görüyorsunuz. Evet. Rakibin özellikleri bunlar. üç D C, önlerine çift D M C kullanıyor. Şimdi rakibin atakları var. Biz de kesiyoruz. Durun bakalım. İstatistiklerde şu an hakimiyet bende gözüküyor ama iki atakta da rakibi gösterdi sistem.
Şimdi bakalım nasıl bir maç olacak. Yani ben hani yenilme olasılığını hiç düşünmüyorum şahsen. Sadece rakibin çok fazla savunmasının olması kötü. Onu da kanatlardan açarız gibi geliyor bana. Gerçi iki D M C'yi iki kenara koyması o noktada biraz sıkıntı olabilir ama durun bakalım. Göreceğiz. Şu an tekrar rakip geliyor gösteriyor. Yine rakip geliyor gözüküyor ama oyunun hakimiyeti istatistiklerde bizi gösterirken bunu yapması çok güzel değil. Ama arkadaşlar bizim gol geliyor, merak etmeyin şu an. Bu paslaşmalar gollük arkadaşlar. Evet, Abdülhamit mis gibi. Arkadaşlar Abdülhamit'in hiçbir oyun tarzı özelliği yok. Gördüğünüz gibi çatır çatır golünü de attı. Maşallah diyorum. Evet. Hı hı. Gültekin golünü attı. Bakın arkadaşlar Gültekin'in de Rodas'ında hemen şurada göreceksiniz. Rodas'ın da özellikleri var. Bakın Rodas mesela burada şu özelliği aldı ama biraz önce birkaç saniye önce bu ışığı yanmamıştı. Of, çok güzel attı. Gerçekten güzel attı. Direkten sekerek gol oldu. Şimdi sağ kanatta e, Abdülhamit'i oynatıyorum. Onun bir özelliği yok. Sol kanattaki Rodas'ı zaten gördünüz. Evet. Mesela defanstaki e, yirmi numaralı şu oyuncu ve aynı şekilde iki numaralı şu oyuncu. Her ikisinin özellikleri var ama her iki, mesela biraz önce orta sahaya yakın yerden aldığında yirmi, mesela yirmi numara demin pası verirken bu özelliği yoktu. Mesela Rodas şu an kenardan sürüyor topu fakat bu özelliği yanmıyor üzerinde. Yani bu tarz özelliğini kullandığı zaman e, işaretinin farklı olduğunu görüyorsunuz. Yani top bu oyuncuya her geldiği zaman, mesela şu an bu oyuncuda bu top geldi. Her ikisinde de bu özellik var. Fakat ikisinin de ışığı yanmıyor. Ama daha pası verirken gördüğünüz gibi bu özellik yandı ve aktif hale geldi açıkçası. Arkadaşlar şu an etkinlikte bu özellikler, bakın şu an tekrar bu tarzıyla aldı herhalde. Yani normalde almayacak mıydı? Of. Gültekin coştu arkadaşlar. İlk yarı beş sıfır. Yani tek Gültekin coşmadı yani. Soldan Rodas da çok iyi getiriyor. Fakat beş golün üçü Gültekin'in, ki bir tane Rodas'ın pası, bir tane Rodas'ın pası var, bir tane de kendi atmışlığı var. Evet, şu an çok çok iyi gözüküyor ilk maç için.
Evet, ikinci yarı Barbaros Hayrettin penaltıdan golü attı. Güzel. Bir de arkadaşlar ee, Abdülhamit'i çıkarıp yerine Neto'yu alıyorum. Tabii henüz Neto'nun M R pozisyonunu aktif hale getirmedik. Ki zaten bu özellik de A M R'deyken işliyor. Şimdi bir şey denemek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Barbaros Hayrettin ben bu özelliği kullansın diye buraya koydum. Şimdi ben bunu arkadaşlar forvete alıyorum. Gültekin'i şöyle ortaya çekiyorum. Bir sakatlandı. Ha, rakip de sakatlanmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar Barbaros Hayrettin'i ben forvet pozisyonuna aldım. Şimdi maç içerisindeki hareketlerine bakalım. Şimdi normalde e, bu engage özelliği e, D M C, A M C pozisyondayken etkili. Ama S T pozisyonda bu özellik etkin değil. Ama oyuncu ve evet geri dönüp A M C pozisyondan aldığı için etkinliği aktif hale geldi. Üzerindeki ışığı yandı. Ama ben elemanı şu an gördüğünüz gibi forvette kullanıyorum. Yani S T pozisyonda kullanıyorum. Bakın Barbaros Hayrettin geriye dönüp topu alırken evet Neto aldı. Bakalım oradan atacak mı? Atamadı. Evet. Güzel. İstatistiklerde şu an bayağı bir üstünlüğümüz var. altmış sekiz otuz iki. Topa sahip olma. Evet. Neto aldı topu tekrar. Evet. Yine atamadı. Ki arkadaşlar Neto'nun özellikleri de yani kötü değil. Kesinlikle kötü değil. Evet. Gültekin on puan şu an. Maçın oyuncusu. Evet. Arslan defanstan ki hiçbir özelliği yok. Yani özel e, oyun tarzı özelliği olmayan bir oyuncu. Evet. Güzel. Rakibin de arkadaşlar savunmada hemen müdahale ettiğini görüyorsunuz. Zaten bir tane oyuncusu var. Bu şekilde etkin olan savunmacı. O da hemen her topun başına bitiyor. Ama ona rağmen şu an sıkıntı yok.
Evet, rakip paslaşmalar. Bakın bu arada otuz bir numaralı arkadaşlar e, Gültekin ta defansın önüne gelip oradan topu kesiyordu. Bu arada Barbaros Hayrettin çok güzel Neto'ya pasını verdi ve Neto da aldı topu avuta attı. Gördünüz. Hani e, iç forvet özelliği vardı Neto'nun. Yani şu pozisyonları iki tane pozisyonu çok cömert bir şekilde harcadı. Evet, bizim defanstaki oyuncunun etkinliğini gördünüz. Yani arkadaşlar Neto'daki bu özellik eğer e, aktif olmuş olsa o deminki pozisyonları ki zaten bakın hala yeşil, yani e, gücü falan yerinde. Şöyle hücum vereyim. Ama e, gördüğünüz gibi o iki pozisyonda harcadı. Evet, Barbaros e, offside'a düştü. Güzel. Bakın mesela Rodas şu an hareket ediyor fakat özellik ışığı yanmıyor. Evet, Cino orta sahadan. Bunun da özelliği yok. Evet. Ve atışlar başarısız. Maç da bitti bu şekilde. Evet arkadaşlar, ilk maçı altı sıfır aldık. İstatistikler gördüğünüz gibi sağ kanat yüzde otuz yedi, orta otuz sekiz, sol kanat yirmi beş, o topla oynama, hücum alanları. Ki sol kanat e, Rodas'ın olduğu bölüm ilk yarı sürklase etti resmen. Evet, dizilişimiz bu şekilde başladık. Rakip de bu şekildeydi. Evet. Ve arkadaşlar ilk maçı da bu şekilde bitirdik. Şu ikişer, yani hiçbir şeyden, yani hiçbir hiç yoktan iyidir diyelim. Evet arkadaşlar. Hem oyuncuları tanımış olduk. Daha doğrusu oyun tarzı özellikleriyle alakalı oyuncuların şöyle üzerine bastık. Demek oyunda bu özellikler var. Ee, herhalde tamamı bunlardan oluşuyor diye düşünüyorum. Sonuçta bize bu etkinliği, e, oyun tarzı efsaneleri etkinliğini e, Nordeus bize bu amaçla yaptı ve biz de tanımış olduk. Yani oyundaki kapsam bundan ibaret. Ama dediğim gibi arkadaşlar e, sadece standartta değil, bunları antrenman veya maçlarla beraber e, basarken puanları, yeşilleri, bu oyun tarzı etkinlikleri de yükselecektir. Standarttan yukarı doğru çıkacaktır. Bakalım nereye kadar çıkartacağız. Ben defanstan bir oyuncu demiştim çıkartacağım. Bir daha şekilde şu Barbaros Hayrettin'i de bir e, yükseltelim bakalım. Hmm, İnşallah daha güzel olur. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Uzun bir video oldu ama hem e, bu yeni etkinlikleri tanımış olduk hem de yeni etkinliğe bir giriş yapmış olduk. Bakalım ilerleyen etkinlik videolarında da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın. Kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Sevgiler, saygılar.